Şimdi bir soru var hocam.
E,
Evlenemeyen çocuklar varsa ailede neye bakmak lazım diyorlar diye sormuş bir izleyicimiz.
bunu, bunu soran bir anne ya da baba ise kendi ilişkisine baksın. <laughs> Ne kadar mutluydu diye. Yani anne babası ilişkide mutlu değilse, aldatıyorsa ya da birbirini travmatize ediyorsa ya da geçmişte mesela şöyle şeyler de görüyor daha önceki kuşaklarda da mesela e, diyelim e, bir babaanne mesela kuma gelmiş olsun üstü bir tane iki tane falan, dede çapkın falan filan. Mesela o ailedeki kadınlar erkeklere güvenmez, ilişkiye güvenmez, evliliğe güvenmez. Yani buna benzer şeyler. İlişkiyle ilgili yaşanmış travmalara bakmak gerekir. Bazen de e, evlenememiş e, kişiler olur ailede. Yani belli bir sebepten. E, ki bu bazen ebeveynin ilişkisi de olabilir, daha önceki ilişkisi. Orada evlenememiş ve unutulmuş birileri varsa, onlarla özdeşleşen kişiler varsa çocuklar, o zaman olabilir. Yani birkaç olasılık var tabii. Ee, ama genelde ilişkiyle ilgili bir problem yaşamış bir ata, bir büyük vardır. Dolayısıyla ilişki ya da evlilik tehlikelidir, zararlıdır, kötüdür. Bir insan ömür boyunca acı çeker, yaşanamamış bir aşk vardır. O, o aşk üstü örtülmüştür ama acısı ömür boyu yaşanmıştır. Bunu birisi yap, yaşamıştır. Mesela o kişi aşktan korkar ya da evlidir, sevmiştir, evlenmiştir. Evlenince her şey kötü gitmiştir. Evlilik kötüdür. Evlenemez. İlişki kurar, evlenemez. Yani o ilişkinin, ilişki probleminin şeyine bakarak anlayabiliriz onu. Ee, bir ilişki travması vardır yani önceden yine.
Ee, şöyle bir anladım hocam. Şöyle bir e, şey, bereketle ilgili e, bir soru var hocam. Yani bereketi nasıl arttırırız eğer bereketimiz yoksa bu neyle ilgili olabilir diye bir soru var.
Ya genel anlamıyla bereket aslında babanın eksikliğiyle ilgilidir. Baba yeterince güçlü değildir. Şimdi anne bir şey verir, e, baba o bu annenin sunduklarını e, çoğaltır ya da işte bereketlendirir. Yani genel dinamik budur ama bir tek tek bakmak lazım. Travmanın ne olduğuna bakmak lazım. Bazı durumlarda dediğim gibi işte ne bileyim, baba çok erken ölmüştür. Babasızlık, parasızlık, bereketsizlik yaratmıştır. Annenin sunduğu sevgiye, ilgiye, her şeye rağmen baba erken ölmüştür. Şudur budur. Yani travmanın kendisine bakmak lazım. Özel spesifik bir sebebe bağlanabilir bu.
E, fakat genel anlamda, çok genel anlamda söylüyorum. Yani burada tek tek kişilerin çalışmasını yapmadığımız için genel anlamda şunu söyleyebilirim. Mesela kadını, anneyi, ailedeki anneyi e, daha çok doğa, doğayı temsil ettiğini düşünelim. E, doğa çok iyi olsun, mükemmel olsun ama sen doğadaki şeyleri topla topla ye, otur, hiçbir şey yapma. E, bu işte insanlık çok uzun süreler toplayıcı olarak böyle yaşadı. Doğadan beslendi ama doğada doğaya bir şey yapmadı. Yani bir şey inşa etmedi. İnşa etmek, büyütmek, çoğaltmak, tarım falan sonradan oldu. Erkek egemen toplumlar erkeğin, babanın, baba figürünün gelmesiyle oldu. Dolayısıyla baba ne yaptı? Bir tane portakal aldı, bütün tohum çekirdeklerini ekti, seksen tane to- to- portakal ağacı çıktı. Bereket budur. Doğanın verdiğini çoğaltmaktır. Ya da sana geleni çoğaltmaktır. Toplumun içinde insanlara, topluma, hayata bir şeyi daha çok döndürmektir. Dolayısıyla biraz ben, mesela çoğu insan şunu der, ya ben potansiyelim var, şunu öğrendim, burada okudum, şunu yaptım, hiç bereketim yok, para kazanamıyorum. Sen annenden almışsın, annen seni beslemiş ama sende kalmış öğrendiğin her şeyi. Bunu topluma veremiyorsun. Bu işte babanın, baba aracılığıyla olması gereken bir şeydir.
Hmm.
Ee, baba toplumu temsil eder, anne doğayı temsil eder. Dolayısıyla insan e, bilim, işte teknoloji, şu bu falan biraz erkekle ilgili bir şeydir. Erkeksi bir bakış şeydir. Erkeğin katkısıdır yani. Ee, anne ise koşulsuzca sever. Bolluktur yani. Anne bolluktur. Anne çocuğunu sever. Yani sevdiğini varsayıyorum. Çocuğu sever, kocasını sever. Verir, verir, verir. Be, be onu mutlu eder. Çocukları büyütür, besler falan. Çocuk büyür. Ne yapacak büyüyünce? Üniversiteyi okudu. Anne baba onun parasını da verdi. Ne yapacak? Hayata girecek. Babanın gücü, babanın dirayeti, babanın kapasitesi ve e, toplumda yani iş hayatı, kariyeri, başarısı erkeksi bir şeydir. Dolayısıyla babadan alınan, babadan alınan, örnek alınan ya da babadan sana geçen şey o güç olmadı. Güçlü babası olan, başarılı babası olan birisi herhangi bir işe girse orada başarılı olur. Eğer babasını reddetmiyorsa. E, dolayısıyla baba enerjisi, baba e, bilinci şeydir. Baba ile ilişkinin yansıdığı yerdir bereket. Bereket yoksa baba ile ilişkiye bakmakta fayda vardır. Ya da babalara bakmak.
Hocam e, tamam, e, taciz travması sorulmuş ama ona nasıl bakarız diye. Girelim mi konuya yoksa bir sonraki yayınlara mı saklayalım?
Yani taciz de işte tacize uğramış atalar diye düşünün. Birileri tacize uğramıştır. Ya bunların hepsi ayrı başlıklar tabii. Şimdi biz korku üzerinde konuşuyoruz ama çok genel sorular geliyor.
Tabii.
Ee, mekanizmayı şöyle düşünmesi lazım kişilerin yani. Yaşadığınız travmanın daha büyüğü geçmişte oldu diye düşünün.
Ama kimin başına geldi siz onu hatırlıyor musunuz, biliyor musunuz? Şimdi travma ne kadar büyükse aktarılmama olasılığı da o kadar yüksektir yani. Esas travmayı anlatmaz mesela anneler, babalar çocuklarına. Unuturlar onu ya da unutmak isterler. Kendi işlerinde tutar. Dolayısıyla bu biraz zorlaştıran şey de bu zaten. Üzerinde konuşulan bir şey travma değildir zaten yani. İnsanlar diyor ya işte o bana bağırdı orada çok travma yaşadım. Hayır canım sen bunu laf alabilir, bunun travmayla ilgisi yok. Sen o travma diyorsun ama değil yani. O, sen üzülmüşsün, aa, şey olmuşsun, şurada olmuş, bu olmuş. Ee, yani her şey travma deme eğilimdeyiz ama esas gerçek hakiki travmalar böyle kuşaklarca insanların bütün hayatını etkiler. Yani yüzlerce kişiyi etkiler. Ama hiç kimse ondan bahsetmez. O olay ya bilinmiyordur ya unutulmuştur ya da hatırlanmak zaten istenmiyordur. Mesela çok basit bir şey örnek vereyim buna. Mesela bir çocuk iki yaşında ölmüştür. O çocuğun mezarı belli değildir. Yani çoğu mezarı belli değildir çocuğun yani. İsmini bile hatırlamaz kimse yani. Soruyorum ismini bilmiyorum diyor mesela. Kardeşi ölmüş. Bilmiyor yani. Niye annesi hiç söylememiş? Onun adını ağzına almamış. Niye? Hatta zar zor hatırlıyor öldüğünü falan. Birisi eksik var diyor mahallede yok diyor bana. Çalışma yapıyoruz diyorum ki işte burada birisi ölmüş. Kim o falan diyor. Aa benim aslında iki yaşında ölen bir kardeşim var. Ya onu görmüyor ya, onun bir problem olabileceği aklına gelmiyor kişinin. Onu yok demiyor.
Evet.
Bunun gibi. Dolayısıyla e, bir travma vardır. Siz onu hatırlamıyorsunuzdur. Bilmiyorsunuzdur, unutmuşsunuzdur ya da size hiç söylenmemiştir. En zorları budur. O yüzden aile sırları ve e, travmalar ne kadar ağırsa, ne kadar e, başa çıkılamaz bir şeyse onu unutarak hayatta kalıyor atalarımız. Mesela ne bileyim işte e, yani Girit'te mesela Yunanlar, Rumlar çok ağır e, katliamlar yapmış. Mesela orada diyelim bütün aile ölmüş, bir tane çocuk hayatta kalmış. Onu birisi almış, komşuları getirmiş burada hayatta kalmış mesela diyelim Türkiye'ye. Birisi yetiştirmiş. Mesela o hiç hatırlamıyor ailesini, bilmiyor. Bunun nüfus kayıtlarına falan da bakarsınız. Böyle bir atanız vardır orada. Hiçbir akrabasını göremezsiniz. Nerede doğduğunu bilmiyorsunuz. Yazmıyordur mesela. Anlayın ki orada bir kopukluk var. Birileri ölmüş kalmış. Zar zor hayatta kalmış. Şudur budur. Yani orada hiç o bağlantı yoktur. Mesela kendimden bir örnek vereyim. Yani benim atalarım Romanya'dan gelmişler. O zaman Romanya'ymış ama şimdi Bulgaristan sınırda böyle sınır değişmiş. Ben daha geçen seneye kadar hangi ülkeden geldiğimi bilmiyordum atalarımın. Baba tarafım. Hiç söylemedi bana babam. Romanya'dan geldik demedi. Ya da ne bileyim işte O bilgi aktarılmamış yani bize. Biz şuradan geldik. Hiç kayıt yok. Nüfus kütüğünde bile kayıt yok. Gidiyorum nüfus kütüğüne. Oysa gelirken o belgelerin hepsi var yani. Onları buldum sonra. Hangi tarihte geldiler, nereden geldiler, şudur budur. Fakat bunlar ellerinde belge var. Atatürk imzalı hatta. Cumhurbaşkanı olduğu için o dönemde. Atatürk'ün imzası olan Cumhur Reisi'nin bir göçmenlik belgesi var. Bayağı resmi her şey. Ee, ama mesela o kayda bile geçmemiş. Aslında unutmak istiyorlar. Her ne yaşandıysa orada. Ee, düşünün yani hangi ülkeden geldiğin gibi çok genel bir bilgiyi bile aktarmıyor torunlarına, çocuklarına. Ee, öyle yani. Bu e, neyse travma, acı, kökendeki şey unutuluyor ve biz yaşadığımız problemin hangi büyük travmaya bağlı olduğunu bilmiyoruz, unutuyoruz, göz ardı ediyoruz, dışlıyoruz. O zaman da e, sorunlarımızı yaşıyoruz, sonuçlarını yaşıyoruz ama sebebi hakkında bilmiyoruz ya da onun çözümü kökeni nerede bilmiyoruz. Aile dizimi sayesinde bu son yirmi otuz yılda çok e, güçlü bir şekilde, kolay bir şekilde açığa çıkmaya başladı. Yani o bilgi bize gelmediği durumlarda nasıl çözeceğiz? Her şeyi biliyorsan zaten biliyorsundur. Ama bizde yani böyle dört kuşak önceki atasının ismini bilen çok az insan var yani. Kendi dedesinin ismini bilen yarı, yarısı öyledir yani. Ee, bizde bu kayıtlar yok. Bir de burada buralı olmadığımız için çoğumuz bir yerlerden gelmiş. Kayıtlar orada bir yerde yani. Ben mesela şaşırmıştım şeyde Romanya'dan ama şu an Bulgaristan'a git, Bulgaristan'daki nüfus müdürlüğünden buldular o kayıtı, böyle o kadar muntazam kayıtlar ki böyle Allah Allah dedim yani. Böyle bir kayıt var. Ben bulamazlar diyordum yani. Orada duruyor hala kayıtlar. Dolayısıyla şey e, hepimiz başka başka yerlerden geldik. Bilmiyoruz. Nereliyiz bilmiyoruz. Nereden geldik? Atamızın adını bilmiyoruz. Ne yaşadılar bilmiyoruz. Oradaki güç ne bilmiyoruz. Zayıf, zaaf ne bilmiyoruz. Bunu hayatımızda sonuçlarıyla görüyoruz yani. Maalesef öyle bir durum var.
Bilmeyince de hayatta böyle iki ileri bir geri gibi yaşıyor pek çoğumuz.
Tabii tabii tabii. Aynen aynen aynen. Yani onların yaşadığı o girişleri, gelişleri, kazançları, kayıpları falan tekrar edip duruyoruz. Ve enerji kaybediyoruz. Yani çok büyük enerji kaybediyoruz.
Tabii.
Yani mesela ne bileyim ben ne zaman Avrupa'ya gitsem çok şaşkınlıkla bakıyorum. Yani mesela en yakında hatırlıyorum. Almanya'da bir şehre gittim. Şimdi ne zaman hatırlamıyorum. Orada bayağı bombardıman olmuş zamanında ama gidiyorum şehir aynı şekilde duruyor. Adamlar şehri en azından yeniden aynı şekilde inşa etmişler yani. Hani hepsi eski değil ama yine de o evi inşa edip orası dedesinin evisi, dedesinin dedesinin, o dedesinin dedesinin evinde yaşayan çok insan var yani. E orada ne yaşandığını biliyorsun. Orada anılar var. Kim olduğunu biliyorsun. Nüfus kayıtların var. Nereli olduğun belli. Şimdi bu onlara güç veriyor. Bir sorun olunca hemen toparlıyor. Çünkü dedesinin dedesinin ne bileyim nasıl üzüm yetiştirdiğini, nerede neyi başardığını, nasıl iyi bir meslek sahibi olduğunu vesairesi biliyor. Saygınlığını, şusunu, busunu. Ya biz mesela ileri gelenlerdenmiş baba tarafı benim olduğumuz yerde hiçbir şey bilmiyorum ben şu an.
Benim onu yeniden o gücümü bulmam lazım. Onun için bir insan derim ki ulan tamam, bir travma yaşadık, atlattık. Şimdi yeniden aa, hadi bakalım tutunalım. Bir de şöyle düşünmek lazım. Çok somut düşünmek lazım. Ya benim atalarımın işte orada dört yüz yıl yaşarken üç yüz yıl ne kadarsa bilmiyorum. O zaman boyunca, kuşaklar boyunca biriktirdiği bütün birikim orada yani. Ben orayı bıraktım geldim.
Evet.
Benimkiler. Biz burada İstanbul'un dandirik bir semtinde küçük bir apartman dairesi içinde beş altı çocuk böyle iç içe yaşayıp orada hayata tutunmaya çalıştık yani. Ulan bağımız bahçemiz varmış, bilmem ne varmış. Mesela benim içimde büyük bir doğa özlemim var. Böyle kırsal yerlere gitme, bir şey ekme, biçme falan yapamadım bugüne kadar ama içimde böyle özlem var. E işte bizim bağlar, bahçeler bilmem neler şurada. E ne bileyim ben şimdi hiç bilmiyorum ki bunu. İçimde var. Bak, epigenetik olarak geliyor bana o içgüdü. Ama bunu yaşayamıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Orada işte hiç bana uygun olmayan bir hayat yaşıyorum. Düşünün, ben sıfırdan yeniden kendimi yaratmak zorundayım yani. Türkiye'de hepimizin yaşadığı şey bu. Çoğumuzun yaşadığı şey bu yani. Ve bu bize çok büyük zaman ve enerji kaybediyor. Ne oluyor? Geçmişte yaşadığımız düşmanlıklar var. Orada düşman var, saldırgan var, bilmem ne var, şu var, bu var. E şimdi biz bunu Türkiye'ye geldik. Türkiye'de birbirimizi o düşmanlar zannediyoruz. Temel sorunumuz bizim yani. Ulan geçti, biz düşman değiliz, aynı ülkedeyiz, aynı yerdeyiz. İş yapalım, ortak yapalım, güzel şeyler yapalım, bir şeyler başaralım birlikte falan. İşbirliği yapalım, yok. Maalesef yok yani, çok ilerlemiyor. Bir ortaklık yapınca ortaklar hemen birbirini kazıklıyor, bir şey yapıyor. Ona bilmem ne yapıyorsun, o buna. Benim başıma geldi, bir bizzat biliyorum yani. Kaç tane ortağım olduysa hepsi bana zarar verdi. <laughs>